ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الساجدين.
Eski çalıştığım iş yerinde bir kız vardı aşağıda. Tokalaşmıyorum diye bana şey laf atıp duruyordu. Niye tokalaşmıyorsun? Niye tokalaşmıyorsun? Dedim haram. Niye haram? Ya dedim Allah'ın bir bildiği vardır. Ben o zamanlar araştırmıyorum. Allah haram dediyse haram. Zaten bir hikmet aramaya da gerek yok Allah bir şey yasak ettikten sonra. Allah'ın bize bir şey yasak etmesi yeterli değil mi? Başka bir sebep lazım mı bir haram işlememeye? Allah demiş ki içki haram. E niye haram? Allah dedi, e tamam başka ne sebep lazım içki içmemek için? Allah'ın sözü yeterli gelmiyorsa Müslüman, o zaten imanın bir sorgulasın. Allah'ın varlığından şüphe duyan kişidir o. Kendine kanıt. O günahtan vazgeçemiyorsan da tamam Allah bunu haram etmiş ama ben nefsime yenik düşüyorum bu konuda. Bu günahtan vazgeçemiyorum. Allah beni affetsin, Allah bana tövbe ettirsin diye dua etsin icabında. Ama kılıf aramaya başladığı takdirde, onu kendine göre helalleştirmeye çalıştığı takdirde bu adamı kafir eder. Haramı haram olarak kabul edip de işlemek günahkar eder, tövbesi vardır, mümkündür, günahı affettirir, hiç sorun değil. Ama o günaha fetva çıkarttırmaya çalışırsa veyahut da kendine göre bir sebep bulup bunu kendine mübah görmeye çalışırsa bu adam kafir olur. Ve tövbe etmeden, tekrar iman etmeden ölecek olursa ebediyen cehennemin dibini boylayacaktır. Hiç şüphesiz.